Clash of Clans oynuyoruz yine de. Arkadaşlar ben bir video çekmiştim ama ciddi ya. Evet ciddi. Pardon arkadaşlar, elimdeydi. E, gitti. Benim şimdiki esinlikim şimdi bu. Bunu oynamıyorum işte. Güzel, çok güzel, evet. Bayağı güzel. Pekka. Pekka üç, Golem dört. Aman abi, Türk Hava Yolları bedava. Her şeyin belediye dokuzda, her şey yani. Max. Arkadaşlar bu arada hastayım. Pardon arkadaşlar. Şimdi on ikiye e, e, gelecek zamanlarda oynayacağım. Söz veriyorum arkadaşlar size. E, söz veriyorum ki on iki oynayacağım. Sabah sabah kaç ya? Sabah evet, sabahları diyebilirim ama öbürsü günü e, mütlak diyeceğim arkadaşlar ki e, video çekeceğim arkadaşlar. Bu arada yine söylediğim gibi pardon, hastayım ya, of, böyle hastalığım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzel bir köy karşıma çıktığında videonu başlatacağım arkadaşlar. Aa, elimdeydi ya. Of. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Görüyorsunuz mu? Of. Arkadaşlar yarım saat falan oldu. Yine bulamadım. Ben de şimdi buldum. Ee, bence şuradan barbakomumuzu koyuyoruz arkadaşlar. Haydi bismillah. Güzel şuraya. Amık ket. Asabımı bozma. Ölme. Pizzocu ölsen senin anneni, benim asabımı bozma. Biliyorsun ki ne kadar küfürbaz bir çocuğum ya. Amına koydum. <laughs> Ha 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 ha. A M K. iki dakikaya güzel bir puan kazandım. Şimdi bu pisi öldürsek güzel olur da. Ay amık. Küfürbaz haydu amık haydu. Arkadaşlar beş bir atak yaptım. Ama tamam ya, siz pitsiniz ya. Tamam, güzel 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 güzel. Ay! Az.
Dur. Arkadaşlar o bizim bölümde tekrardan saldırı yapacağım. Yapacağım yapacağım arkadaşlar. Yapmasam çok mu arkadaşlar? De, de, de. Ya da şu. Şu. Şimdi bayağı bir ve bayağı dokuz tane. Evet. Şimdi o bir bölümde atak yapacağım. Abi yapacağım, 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 yapacağım. Abi ne kadar çalışmam kaldı ya. Abi video sonuna geldik. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Like ve yorum atmayı unutmayın ve hoşçakalın arkadaşlar.